Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle Alpha'dan Survival Games oynayacağız. <laughs> Yüklen ama yüklen. Gelen bir vaktinde niye yüklenmiş? Bu bu it better. Bu Survival Games. Tık. Kafana vurdum. <laughs> Tık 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 tık. Tık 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 tık. He he he. Evet. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Salih ve bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Şununla bir mouse'una. Fakir. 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 Yuh. O chest'i gördüm ben. İçinden. Ha, şimdi burada almışlar ya. Allah. Yeah. Şu. İnşallah almamışlardır. Elma. Güzel. Mesaj yazma yazma. Video video. Yokum ben yokum. Seni kapatacağım şimdi. Adamlar. Var mı lan, kafanızdan keserim. Kafanızdan keserim şöyle kafa. Kafanızdan bak, kellenizden. Hehe. Böyle deyince bak ne çıkıyor. Şöyle. İki kafalığı neden aldım ben şimdi yani? Hmm.
Gitti mi? O yukarıya çıkacağım. Bari deri setim olsaydı, bu ne ya? Deri set de deri ayakkabı demedik. Zincir daha iyi. Eee. Yallah. Hı, zincir set olmak üzereyim. Yeah. Yanına da ekstra ayakkabılık. Alınmış ya. Arkadaşlar shift'e basmamın sebebi adamın olması. Vay. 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 Yuhu. Bu envanter düzenini yapayım diyeceğim de hiç zaman yok. Şimdi adam birisi gelirse arkadaşlar. <clears throat> Neyse duymazsınız. Adam birisi gelirse arkadaşlar oklayabilirim diyeceğim. Cami mi o? Deathmatch. Hangi ara deathmatch ya? İmdat! İmdat! Yardım edin! Annenizi babanızı seviyorsanız. Yaşa! Hayır!
Oha, bir şeyler oluyor. Adam gibi canım gitmiyor. Za. Oho. Şuraya da birkaç eşya bırakayım. Benden adam adamlara hediye. Hediyem olsun bu kadar eşyada. Alın alın. Sizin olsun. Bu ne ya? Bin tane eşya var. Lan deathmatch mi? Ben şuraya saklanayım arkadaşlar. Şöyle şuraya saklanayım. Yuh! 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 Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.